Heceleme beni artık Allah'ım. Bırak okunaksız kalayım. Kaderimin hepsi pek iyi olmasın varsın. Bak ömrüm eriyor işte. Çocukluk fotoğrafımdaki kardan adam gibi yanı başımda. Bak, bak ilkokul talebesi kalbimden yine karne parası istiyorlar. Bir gecekonduda oturuyor kalbim oysa. Yağmur yağdıkça bir gecekondunun damı gibi içine doğru ağlıyor. Saçlarımda dolunay taneleri eriyor. Saçlarımda bir kızılderili reisi oturmuş barış çubuğu tüttürüyor. İsmi Mehtap'ta öpüşen iki sevgili. Kalbim küs oysa. Kalbim yalnız bir kovboy nedense. Şimdi evinden çok uzakta. Saçlarım düşler görüyor. Rengarenk uçan balonlar havalanıyor her telinden. Saçlarımda kiraz bahçeleri, salıncak kuruyor dallarına çocuklar. Hep ben düşüyorum. Hep ben. Ben. İsmim Karabereli iki çocuktan biri. Ben çocuklardan biri. Fazla yaramaz. Ne zaman ağlasa iskambil kupası damlıyor gözlerinden. Rest diyor hep. Rest. Ne demekse. Ben çocuklardan biri. Fazla yaşamaz. Ne bir sarmanı var okşayacak, ne zamanı. Zamanı sarışın bir kedi olarak yarat baştan Allah'ım. Bırak okşayayım. Esirge ve bağışla beni gerçekten. Bırak düşlerimde kaybolayım. Bir boş beşik hikayesinin olmayan çocuğuyum. Kanadı kırılan kartal da benim beddua etsen. Bir ağıt olarak yak beni Allah'ım. Parmaklarına kına olayım hayatın. Affet bu siyah ve transparan duayı. Ben, ben zaten gecenin arka cebinde falçatayım.